Çok kısa bilgileriniz alabiliriz. Valla Osman abi epey bir süredir uğraşıyordu bu aslında, biliyorsunuz. Aslında bizim için zor bir sınav olmasın diye hepimizi hazırlamaya çalıştı ama yine de acı haberi alınca tuhaf şekilde sarsıldık. Ya Türkiye için çok değerli bir insan bir kere. Çok önemli bir insandı, çok önemli bir yurttaştı ve çok kıymetli bir sinemacıydı. yaptığı işlerde öncelikle seyredene, seyircisine nasıl bir vizyon açacağını, nasıl bir doğruyu gösterebileceğini, nasıl bir projeksiyon açabileceğini hep onu dert ederdi, bunu öncelerdi. Böyle olduğu için de, bu katman olduğu için de e, seyircinin gönlüne giren işleri unutulmaz kült işler oldu. Çok şükür ki bunların bazılarını da beraber yapma şansına eriştim. E, yani en son ona şunu söylemek isterim. Çok sevdiğim milleti her zaman Osman Sınav'ı saygıyla ve sevgiyle anacaktır. Başım sağol. Son ver. dönemde Sınav. hiç görüşme şansınız olmuş Tabii muydu ki, kendisiyle? Tabii Görüşüyordum. Bazen evden alıp çıkartıyordum. Tam böyle bir iyi hissettiği zaman bundan işte bir haftalarca önce bir yemeğe çıkarmıştım onu. Evin dışına bayağı bir uzaklara gitmiştik, keyif yapmıştık. Çok güzeldi, çok iyi hissetti. En son konuştuğumuzda da zaten en son yediğim lezzetli yemek seninle beraber yediğimiz demişti. Ee, yani bu bir kısım zaten şey dediğim gibi hani Türkiye için söyledim ama bir taraftan da benim için bambaşka bir durum. Benim bu sektörde ustam diyeceğim tek kişidir. Bana bu mesleği öğreten, bu işin, setin, ahlakını, terbiyesini, ilkelerini öğreten kişidir. İyi ki onun tedrisatından geçmişim. Ee, onun verdiği e, bilgilerle, onun verdiği öğütlerle bunca yıl eğer ki sağlıklı bir şekilde yürüyebildiysem Osmanlı sınavının desteği, öngörüsü bunda çok büyük etkisi vardır. Ben kendisine tabii ki minnettarım. Çok şükür ki bunu hep sağlığında yüzüne defalarca söyledim. O yönden de hani bunu hep paylaşabildiğim için, ona olan saygımı, sevgimi gösterdiğim için de mutluyum. Ama eksikliği, yokluğu her zaman çok büyük olacak. Yeri de dolabilir mi pek zannetmiyorum. Hayata geçirmeyi düşündüğü birçok projesi vardı efendim. Sizinle vardı, Sizinle de beraber de çalıştığımız vardı evet. Ee, bunları hayata geçirecek miyiz? Bir misyon edilebilir miyiz? Kısmet, bizim? bakacağız, bilmiyorum. Yani hayat ne gösterir? Bakalım. İnşallah. Hı. İnşallah. Başınız sağ, sağ olun. Dostlar sağ, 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 olsun. sağ olsun. olsun. Sizin de evet, başınız evet, sağ, sağ